Abi erken seçim olursa hangi siyasetçi Cumhurbaşkanı olarak görmek istersin?
Vallahi bu memlekette hiçbir cacık olmaz abi. Olmaz abi. Ecevit gitti, dünya bitti. Ya söyleyecek başka bir şey yok.
Eyvallah baba, sağ ol.
Hiçbiri birbirinden iyi değil. Hepsi birbirinden kötü.
Ne olacak peki böyle abi?
Yeni bir arayış olması lazım. Yeni bir
Nasıl yani? Sen neden abi?
Eğitim. Eğitim. Hayata nasıl etki ediyorsak, hayatta bütün argüman ve enstrümanlarıyla tepkisini gösterir. Yani start noktası biziz. Bizim eğitilmemiz lazım.
Eyvallah baba, sağ ol, teşekkür ederim.
Şu an kendim hariç hiçbirini görmek istemiyorum.
Neden abi?
Hepsini de protesto ediyorum.
Diyorsun.
Aynen öyle. Başka da bir şey.
Evet gelin arkadaşlar. Siyasetçi Cumhurbaşkanı olarak görmek istersin.
Neydi o uçak yapan adam?
Erbakan.
Yok, Erbakan değil canım. Şu yeni şey SİHA'ları mihaları yaptı ya. Selçuk.
Bayraktar.
Heh, onu isterim. Genç, dinamik, kafası çalışıyor. Bir yerde de birileri tarafından yetiştirilmiş.
Diyorsun.
Yani evet, doğru. Okey.
Eyvallah, hayırlısı olsun, eyvallah. Sağ olun. Merhaba hanımefendi. Hocam merhaba. Eyvallah. Bak mikrofon sizde.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah, sağ olun, iyi günler.
Hayırlısı olsun hangisi?
Eyvallah, sağ olun. Şimdiyim. Merhabalar. Yarın erken seçim olursa hangi siyasetçi Cumhurbaşkanı olarak görmek istersiniz? Dur abi. Bak geriye tak.
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Vallahi sağ olun, teşekkür ederim. Aday olarak kimi görmek istiyorum? Şöyle
Bırak adaylığı. Kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek istersin? Soru bu abi.
vallahi aklımda kimse yok. Ne yalan söyleyeyim.
Vallahi mı ya?
Yani o kadar tuhaf oldu ki seçeneğimiz kalmadı neredeyse. Alternatif kalmadı. Ama şöyle bir isim verebilirim. Ahmet Necdet Sezer tarzı bir adam ülkeye şart. Maalesef şart. Yani hak, adalet bilen, denge bilen, kuralları bilen, herkese eşit seviyede saran, seven birine ihtiyacımız var. Ben teşekkür ederim.
Cumhurbaşkanı olarak görmek istersin.
Ekrem İmamoğlu.
Neden abi?
Adam işi biliyor. Konuşmasını biliyor, hitap etmesini biliyor. Yani yabancı dili var sonra. Adam süper zeka çalışıyor, süper zeka var. Geri zekalı istemiyoruz biz. Ayrımcı istemiyoruz. Türkiye'yi ortadan ikiye bölmek istemiyoruz biz. Herkesi bütün kucaklayacak Cumhurbaşkanı istiyorsak İmamoğlu diyorum ben.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Adalet.
Tabii ki de Ekrem İmamoğlu.
Neden efendim Ekrem İmamoğlu?
Çünkü kendisini başarılı buluyorum. Bir liderlik vasıflarına sahip görüyorum. Bu nedenle.
Neler değişir Türkiye'de eğer Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı olursa?
Daha liyakatli olacağını düşünüyorum. Liyakatli insanların, hak eden insanların, doğru yerde doğru insanların olacağını düşünüyorum. Daha hareketli bir dönem olacağını düşünüyorum. Fiiliyata geçeceğimizi düşünüyorum. Halkın üzerine değil de devletin üzerine daha fazla sorumluluk alabileceğini düşünüyorum. Yani bu benim düşüncem.
Süper. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Mansur Yavaş'ı görmek isterim.
Neden abi?
Çalışkan adam, dürüst adam, bildiğim kadar o kadar.
Helal olsun sana. Neler değişir abi Türkiye'de eğer Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı olursa?
Her şey değişir, ekonomi de değişir. Her şey değişir. Ben bir emekliyim, evden çıkamıyorum. O gelirse daha güzel olur. Öyle düşünüyorum.
Eyvallah baba. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Cani cehenneme. Hiçbiri bana göre değil.
Yapma abi. Siz ne diyorsunuz?
Gerçi halka yana, emekçiye, ezilene yana birini bana göster. Kendi ceplerini düşünmekten başka bir şey var mıdır? He?
Hiç kimseden umut yok mu abi ya?
Memleketi talan etmekten başka bir şey var mı? Soruyorum sana.
Hiç umut yok mu abi ya?
Ben de sordum tamam da memleketi talan etmekten başka bir şey var mı? Umudu bana göster. Toprağın mı kaldı? Fabrikaların mı kaldı? Emekçi mi gerçekten insan gibi yaşıyor? İşçi mi insan gibi yaşıyor? Kim yaşıyor? Göster bana. Göster ben bileyim.
Maalesef.
Kendi rantları için kavga yapıyor. Memleketi satmak için. Bizim için değil.
Eyvallah baba. Baba nerede? Dönün bana doğru efendim.
Vallahi bir fikrim yok şu anda.
Diyorsun.
Evet.
Aklınızda kimse yok mu?
Var da.
Söylemek size sıkıntı mı yaratır diyorsun?
Sıkıntı yaratır, evet.
Söylemek sıkıntı mı yaratır? Allah Allah.
Ekrem İmamoğlu veya Mansur Yavaş'ı.
Neden abi?
İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'nun yaptığını görüyoruz. Bir İzmirli olarak Ekrem İmamoğlu'nun yaptıklarını görüyoruz. Türkiye içinde yapacağı en azından bir demokrasi açısından 22 seneden beri emeklinin, memurun, daha doğrusu bordronun halini görüyoruz yani. Onun için ya Ekrem İmamoğlu ya Mansur Yavaş.
O ilk başlattı kent lokantalarını, halk lokantalarını açmaya değil mi?
Evet. Onların da etkisi var.
Eyvallah.
Bir İzmirli olarak İstanbul'da yaptıklarının hepsini tek tek takip ediyorum. Takipçisiyim. Mansur Bey'in Ankara'da yaptıklarının hepsini tek tek takipçisiyim. İzmir Belediyesi'nin yaptığı işleri tek tek takipçisiyim. Ha, gönlüm ister ki şu anda Cumhurbaşkanı olarak
AK Parti'nin yaptıklarını takip ediyor musun abi?
partiyle pek ilgilenmiyorum. Ben kişiler üstünden konuşuyorum. Parti şey değil.
Peki Cumhurbaşkanımızın yaptıklarını da takip ediyor musun abi?
Ediyoruz. Onları da görüyoruz. Halkın ekonomik olarak durumunu da görüyoruz. Daha diyecek başka bir şeyim yok yani.
Eyvallah. Sağ ol. Teşekkür ederim.
İmamoğlu.
Abi neden?
Çünkü çalışıyor adam ya, kreşler açıyorlar, kreşlerini kapatmaya çalışıyorlar. Aşevi açtılar, aşevini aldılar elinden. Yardım ettiler, 3 milyon, 4 milyon onu aldılar. Niye ben niye İmamoğlu'nu seçmeyeyim, adam çalışıyor.
Eyvallah abi. Neler değişir abi Türkiye'de eğer Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı olursa?
Çok şey değişir. Demokrasi gelir. Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına uyulur. İçerideki o Gezi davasında tutuklar dışarıya çıkar. Daha ne diyeyim, ne sayayım size?
Abi sağ ol. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Abi gitme.
Mansur Yavaş,
Neden abi?
ekonomiyi iyi bilen, milliyetçi, muhafazakar, Türkiye'nin bütün dertlerine çare olacağına inandığım için.
Neler değişir efendim Türkiye'de Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı olursa?
İlk önce hukuk değişir. Çünkü kendisi bir hukukçudur. Adalet gelmeden ülkede hiçbir şey düzelmez. İlk önce adaleti tesis edeceksin ki bu ülke düzelsin.
Eğitimde, sağlıkta neler olur? Yeni reformlar yapılır mı?
Muhakkak zaten şu an Türkiye'deki bütün noksanlık eğitimde hak, hukuk, adalet yok. Atamalar herkes kendi kafasına göre yapılıyor. Arkanda dayın varsa, amcan varsa bir yerlere atama yapılabiliyor. Öbür haricinde hiçbir şey yapılamıyor ülkede. İlk önce ülkede üretmek lazım. Tarımda bugün yani şimdi tarımı ben tek geçerim.
Dışa bağımlı olduk tarımda hocam.
Bu ülke üretirse kendine yeter. Ama sen Angus'u getirirsen, Uruguay'dan, Brezilya'dan hayvan getirirsen, buradaki süt ineklerini kestirirsen biz açlığa mahkum oluruz.
Ne olacak böyle ya?
Çok şeyler olur. Bizim ülkemiz verimli bir ülke. Ormanlarımız, madenlerimiz bize kalsa her şey çok güzel olur. Ama birileri yiyor. Maalesef inşallah yakınlaştı ve inşallah seçim olacak, her şey düzelecek.
Eyvallah. 2025 yılı nasıl bir yıl olur hocam? Nedir beklentileriniz 2025 yılından?
Vallahi şimdi yeniden değerlendirmede %44. Verilecek emekliye maaş %100 olmadıktan sonra emekli perişan. Asgari ücret 17 bin liradan en azından 30 bin lira olması lazım. Çünkü bir ev kira...
Ederi o yani.
Ha?
Ederi o.
Ederi o da vermiyorlar. Ama başkalarına veriliyor her şey Türkiye'de. Hayırlı olsun Ege TV. Saygı.
Neden yok efendim?
Yok. Şu anda yok.
Siz ne diyorsunuz?
Belki.
İmamoğlu.
Neden?
Yani daha yakın geliyor. O yüzden evet.
Diyor. Neler değişir Türkiye'de eğer İmamoğlu Cumhurbaşkanı olursa?
Ama çok işimiz var şimdi.
Ekrem İmamoğlu'yu görmek istiyorum.
Neden efendim?
Her şeyiyle onu takip ediyoruz, beğeniyoruz, yakışıyor da. O nedenle o olabilir diye düşünüyorum.
Neler değişir efendim ülkede Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı olursa?
Ekonomi değişir herhalde. Şu anda en büyük sıkıntımız ekonomi diye. Yabancıların ülkeden gitmesi diye düşünebiliyorum ben. Eğitim ve sağlık alanındaki hizmetlerin değişmesi diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Hemen sizdeyim efendim.
Ekrem İmamoğlu.
Neden?
<laughs> Aynısı. Mülteciler gider inşallah. Ekonomimiz berbat halde. Yaşam sıkıntısı, eğitim sıkıntısı, her şey sıkıntı. Umarım çok da güzel günler olur. Ben inanıyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim. Hoşçakalın.
Hanımefendi konuşacak mı?
Aynısını söylüyorum.
Mansur Yavaş'ı.
Abi neden?
Abi seviyorum adamı. Düzgün adam. Böyle biri gerekiyor. Ahmet Necdet'ten, Sezer'den sonra. Sonuçta başımızdakilerden daha iyidir her zaman için.
Neler değişir abi ülkede ya da nelerin değişmesini istersin?
Bir defa her şeyden önce hukuk değişir. Adalet gelir dağılımı eşitlenir. İnsanlar daha özgür yaşar. Bir gelecekle ilgili çok kaygıları olmaz. Şu anda zaten herkesin böyle bir kaygısı var.
Eyvallah. 2025 yılından beklentileri nedir abi?
Değişim, seçim. Başka hiçbir şey beklemiyorum abi.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz.
Gitme bir dakika.
Vallahi yorumum yok ama <laughs> şimdiki dışında herhangi biri.
Abi ne yorumun yok? Mesela.
Mesela şey olabilir ya, İmamoğlu olabilir, Mansur Yavaş olabilir.
Neden diye sorarlar.
Yani şu anki yönetimden memnun olmadığımız için.
Neler değişir ülkede abi eğer seçilirlerse?
Yani adalet eksikliği var, ekonomi bozuk. En önemli meseleler bunlar. Bunlar düzelse yeterli olacak zaten. Tabii tabii hepsi var.
Eğitim, sağlık. Değil mi hocam?
Tabii tabii. Emekliler en baş sorun.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Rica ederim.
Git.
Tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin başkanını isterim.
Özgür Özel mi istersin?
Evet, onu isterim.
Neden abi Özgür Özel?
Abi biraz daha demokrat gibi geliyor, özgürlük gibi geliyor. Yani daha iyi olacağını düşünüyorum.
Peki abi neler değişir ülkede?
En azından demokrasi denilen şey geri gelir. En büyük olay o değil mi zaten Türkiye'de?
Eyvallah. Abi sence Cumhuriyet Halk Partisi Cumhur İttifakı karşısında çok etkili bir muhalefet yapabiliyor mu?
Şu an yapamıyor.
Neden yapamıyor abi?
Engelleri var, yapamıyor. Yani bunu siz de biliyorsunuz, biz de biliyoruz.
Engeller nedir abi sizce?
Ben tam açıklamak istemiyorum ama yapamıyor. Olmuyor yani.
Allah Allah.
Evet, teşekkür ederim.
Abi eğer çok böyle sert iyi bir muhalefet yapamıyorsa nasıl iktidara gelecek peki?
Özel. Ama insanlar da artık uyandı yani, bir şeyler öğrendiler diye düşünüyorum ben.
Abi insanların uyanmış olması hangi siyasetçinin peşinden gideceğiyle ilgili bir alternatif olmayınca yani değil mi?
Bu kişiye özel bir şey. Yani bu benim kafamda başkadır, sende başkadır, o değişir.
Aynen, aynen, aynen.
Teşekkür.
Teşekkürler.
Hangisi ülkemi güzel yönetirse onu görmek isterim. Emekli 14 alıyor, kiralar 30. Biraz ev sahiplerinde de merhamet olsun. Ülkeyi yönetenlerde de merhamet olsun. 14 ile 30'u nasıl karşılıyoruz, değil mi? Bunun faturası var, şeyi var. Ama ev sahipleri de biraz merhametli olsun. Benim de ablamın evi var. 10 liraya oturtturuyor. O da bu ülkede yaşıyor. Değil mi? Heh, güzel yöneten kim olursa olsun onu isterim amcam. Hiç fark etmez.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.